Elif okuldan çıktı şimdi. Nereye gidiyoruz Elif?
Kırtasiyeye gidiyoruz.
Hadi o zaman gidelim.
Binelim.
Hadi anneciğim gidelim. Evet arkadaşlar, biz geldik. Elif'e okul için alışveriş yapıyoruz. Aldın mı Elif? Seçtin mi?
Bu olur mu?
Evet olur.
Yoksa ikili mi alayım?
Ondan alabilirsin, fark etmez.
O zaman şundan iki tane alayım. Göster. Hangileri var? Şu ikisini alayım bence. Ay yok, çok kötü.
Tamam. Hadi bakalım gidelim.
Kasaya gidelim.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Başka bir şeye ihtiyacım var ama öbür kırtasiyeden alacağız onu.
Başka bir yerden mi alacağız? Tamam.
Evet.
Hadi o zaman oraya gidelim bakalım. Aa Elif bakar mısın? Kostümler gelmiş.
Hadi Eyla'nın istediği.
Evet.
Güzel.
Güzelmiş.
Siz de isterseniz buradan
Aa evet, bu sizde vardı değil mi?
Evet.
Enis'e de vardı bu kostüm. Hadi gel o zaman devam edelim. Diğer kırtasiyeye gidelim. Oradan öbür ihtiyaçlarını alalım.
Evet.
Baban nerede acaba?
Baba herhalde kasada.
Harun. Ah, nerede Harun Elif? <laughs> Bizi bekliyordu. Aha orada. Neyse kasada. Biz gidelim hadi.